Merhabalar, yeni nesil serimiz hızla devam ediyor. Sıradaki soru yine bir dörtgen sorusu ama ilginç oluşturulmuş. Demiş ki Zeki ile Metin bir açısı on beş derece ve hipotenüs uzunluğu on iki santimetre olan dik üçgen biçimindeki iki eş renkli karton parçasını hipotenüsleri çakışacak biçimde aşağıda gösterildiği gibi birleştiriyor. Yani Zeki bu şekilde birleştirmiş, Metin de bu şekilde birleştirmiş. Pekala. Demiş ki daha sonra her ikisi de üçgenin ağırlık merkezlerini birleştirip merkezler arasındaki uzaklığı hesaplıyor demiş. Peki Zeki'nin bulduğu sonuç G Z, Metin'in bulduğu sonuç G M olduğuna göre aradaki fark nedir diye sormuş. Güzel. Şimdi hemen başlayalım. Zeki ile başlayalım isterseniz. E, mavi üçgenin kenar ortayını çizersek kenar ortay ağırlık merkezinden geçecektir. Bakın bu ağırlık merkezine G bir diyelim buraya. E tabi burayı altı altı bölecek. Muhteşem üçlü olduğu için burası da altı olacak. altıyı da rastgele değil bire iki bölüyordu değil mi? Her zaman söylüyoruz bakın. Herhangi bir üçgende ağırlık merkezinden geçen açı pardon kenar ortay rastgele bölünmez arkadaşlar. Burası K ise burası iki K'dır. Ağırlık merkezinin özelliğiydi bu. Pekala. <clears throat> Burası iki. Burası dört olacak. bire iki, üç birim altı ise bir birim ikidir dedik. Aynı şekilde diğer tarafı da birleştiriyorum. E, burası da G iki olsun. Ve aynı uzunluklara sahip olduğu için burası da ikiye dört olarak bulunacak. Şimdi bakın buradan sonra bizden istediği şey şu. G bir ve G iki arasındaki mesafeyi bulmak istiyoruz. E şimdi nasıl yapalım? Burası on beş, burası altı, burası da altı. Yani şu üçgene baktığınızda bu üçgenin aslında ikizkenar olduğunu söyleyebiliriz. Yani burası da on beş. E ikisini topladık. Bir dış açı şurası otuz derece. Peki aynı şey aşağıda da geçerli. Bakın şu üçgene bakarsanız altıya altı, on beşe on beş olacak. E o zaman burası da otuz. E baktığımızda ikizkenar bir üçgen var elimizde ve tepe açısı altmış. Aslında bu eşkenar bir üçgen. Yani şu uzaklık, yani bizim G Z dediğimiz mesafe tabii ki iki birim olarak bulunmuş oldu. Gelelim diğerine. Bu birleştirdiğimiz üçgenlerin unutmayın ki on beş, yetmiş beş, doksan üçgeni. Şimdi yetmiş beşleri yerleştirdiğimde aslında buraların dik olduğunu ve bunun bir dikdörtgen olduğunu görebilirsiniz. E süper. Dikdörtgende bu bir köşegense diğer köşegeni de biz çizebiliriz ve köşegenler birbirini ortalar. E buralar altı altı bölünecektir. Ve ağırlık merkezlerini hesaba kattığımızda hatırlayın, G bir için ikiye dört, G iki için ikiye dört. E bulduk bence. Burası G M dediği uzaklık dört birim olarak bulunur ve ikisi arasındaki fark ikidir. Yanıt Denizli.